Sınava başlamadan önce aracımızın içini tanıtıyoruz. Şuradan kontağı açtık. Elektrik aksamımız çalıştı. Şu benim devir göstergem. Bu hız göstergem. Bu yakıt, bu hararet göstergem. Araç içi kilidim, dörtlüm, radyom, klimam. Araç 6 ileri bir geri vitesten oluşuyor. El freni, iç aydınlatma, arka dikiz aynam, yan aynalarım. Buradan sileceklerim çalışır. Bir tık kaldırırım, hareket eder. Buradan şu ışığı bakın şöyle çevirdik mi? Şöyle yeşil bir ışık yanar, farlarım açılır. Şöyle ittirdim mi mavi ışık yanar, uzunlarım yanar. Şöyle çektim mi kapanır. Şöyle de tekrar geri kapatırım. Ve sinyallerimi buradan veririm. Aşağıya indiririm. Sol, yukarı kaldırırım. Sağ sinyalimi veririm. Yan aynalarımı şuradan düzeltirim. Sağ, sağ ayna. Şöyle sol, sol aynayı düzeltirim. Aşağıya yukarı basarım. Ayarını yaparım. İç tanıtımım bu şekilde.